Teyzelerim kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz burada? Ney bunlar?
Dastar.
Ne?
Dastar.
Tastar nedir teyze? Bize bundan biraz bahseder misin?
Gece seriyor ortalığa.
Evet.
Seccade oluyor. Namaz şey dua okurken.
Kilim yapıyorsunuz.
Evet.
Ticari maksatlı mı böyle kendi evlerinize mi yapıyorsunuz bunları?
Yok, kendimize.
Maşallah çok güzel olmuş. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen de aynı işi yapıyorsun değil mi teyze?
Aynen.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Vallahi biz önceden yapıyorduk da İstanbul'daydım ben.
Evet.
İstanbul'dan geldim.
Evet.
Eskiyi canlandırıyor.
Eskiyi canlandırıyorsunuz.
Aynen.
Maşallah. Allah kolaylık versin. Emeklerinize sağlık. Kilim mi olacak bu?
Aynen he.
Kilim olacak.
Cemevlerinde şey çizeri yok. Kurban doğalı yok üstünde.
Anladım. Evlerinizde de kullanıyorsunuz.
Evlerimizde de kullanıyor, evet.
Hmm. Çok güzel olmuş.
Eskiler bizi batalım etmiyor.
Sizden başka yapan yok herhalde köyde.
Yok. Yok.